Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifleriniz yerindedir. Bir sıkıntımız yoktur. Ağalar video çekeceğim. dokuz bin beş yüz dokuz bin dört yüz ağayı boşuna toplamadık ya biz. Faydalı olabilirsek ne mutlu bize dedik. Böyle elini kolunu salla, he hadi ben gidiyorum kardeş Allah'a emanetsin demedik. Ee, mesajlardan da birkaçının kafası karışmış. Video çekeceğim. Mesela şu doğursun. İçeridekiler dışarıdakiler bir göndereyim. Bir gözümün önüne açılsın. Çekeceğim, video çekeceğim. Ya kınadığımız başımıza geldi. Dedik, ne dedik? Ahırınızda doğutturmadığınız sürece sıkıntı yok. Şunun pazarlığını ben bozdum. Çünkü neden? Bunu alan adam, abi pazarda şöyle şu hayvan var şuna gidiyor. Abi şu var buna gidiyor. E işte fiyatta dedim kardeş tamam eyvallah. Benim hayvanım satılık değil. Allah'a emanetsin, görüşürüz. Abi niye öyle diyorsun? Yok kardeş sağ ol. Pazarlığı yapılmış hayvanı sonradan video atılıp şu hayvan şuna gidiyor, bu hayvan buna gidiyor denilirse olmaz. Sizin de başınıza gelecek. Hayvanı yirmi bin T L'ye alacaksınız. Aldığınız adam diyecek ki abi bak yirmi bir bin beş yüz verdiler, ne diyorsun? Ona mı ver, ona vereceğim. Sen ne diyorsun? Senden bir dümbük üç beş yüz kağıt daha koparacak hayvan başı. Yok neyse neresine sokacaksa soksun o parayı. Şimdi ağaların yorumu şu. Ya kardeş sen yüz altmış beşe düve kestirdin de Elbistan'da şu an düveti yüz doksan T L. yüz doksan T L oldu. İşte kanalın da şöyle bir sıkıntısı var. Sonradan abone olan arkadaşlar önceki videoları görmüyorlar. Önceki videolarda bizim üç tane şeyimiz var. Maddemiz var kesim yaptırırken. O kısa parlamada elli T L değil. Bu daha da paranın önemli olduğu, daha yüksek paraların kaybedilmemesi için. Birincisi, elindeki malın hepsini bir kesimciye kestirme. Şart bir. Çok söyledik. Elindeki hayvanın hepsini bir kesimciye kestirme. Yarısını kestir. yedi taneyi kestirdik ya. Hesabımıza para yatsın. Ondan sonra bakacaksın. Bu bir. İkincisi, toplu bir şekilde kesim yapma. Ahırı komple boşalttırma. Et alan hayvanlar olur aralarında. Çünkü alacağın hayvan daha pahalı. Kesimlik hayvan bedava. Besilik hayvan çok aşırı pahalı. Yani sen elindeki yarı etle hayvanı kestirip de hemen piyasa uçuyor, kaçıyor, hemen alayım deme. Elindeki hayvana bak, yarı etlidir, et alıyordur, boş ver, bekle. Ya şu düve yirmi beş bin T L. Pazarda şu düve yirmi beş bin T L'ye. yirmi beş bin T L. Şu buzağı iki aylık olunca yirmi bin T L.
Niye yirmi bin T L'ye buzağı toplayacaksın? Hele dur, elindeki etli hayvanı bir kes, bir şey besle. Senin elindeki hayvan bedava. Arkadaşlar şurada yanıldı. Boşuna ağlar demiyorum size. Diyorlar da hesap hatan senin iki yüz bin T L. Böyle iş mi olur kardeş? Sen nasıl matematik yapıyorsun? Hesabı yapıyorsun. Senin hesap hataların iki yüz bin T L oynuyor. yedi tane hayvan kestirdik. yedi tane hayvanı ben bugün kestirsem kırk beş elli bin T L arası bir fark yapıyor. Kardeş ben niye ağlar diyorum? Niye hesap hataları iki yüz bin T L? Hesap hatası da değil. Besici adam bunu gayet iyi bilir. Çiftçi adam da bilir, besici adam da bilir. Sütçü, sütçüyü bilmiyorum da. Besiciyle çiftçi bunu bir iyi bilir. elli bin T L oynadı. Bakın on gün mü oldu? Aynen. on gün elli bin T L. Hesap hatası değil bu. İşin artısı eksisi bu. Artı eksisi elli bin T L. Bakın bu mesela elimdeki hayvanlarda elli bin T L daha pahalı tutuyor. Kendimi riske atmıyorum. Her zaman tavsiye ediyorum. Elinizdeki hayvanları bir kesimciye kestirmeyin. Adamın da arkasını çekti, kayboldu. Elinizdeki hayvanların hepsini bir kesimciye kestirmeyin. Paranızı alıp kaçarlar. Besicilikte çok böyle para vurup kaçanlar var. Ocak söndürenler var. Adam elli tane danayı bir kesimciye kestiriyor. elli çarpı şu an yetmiş bin T L diyelim. üç milyon beş yüz bin. Adam vurup kaçıyor üç milyon beş yüz bini daha bu iki üç ay önce yaşadık Elbistan'da. Kesimci intihar ediyor. İstanbul'daki intihar ediyor. Sen parayı kimden alacaksın? Haydi. İstanbul, samanlık, sen de iğnesin. Ara bul. Bulamazsın. Onun için elindeki hayvanın hepsini bir kesimciye kestirme. Etli, yarı etli hayvanın dursun ahırında. Ondan ucuz hayvan yok. Bu arkadaşlar da piyasaya, ya boşuna demiyorum. Üreticiyim. Düşünüyorum ağalar. Her şeyi düşünüyorum. Ağzım boş, hemen bir video çekeyim. Dur oradan bir on bin izlenme gelsin. Ya izlenmeden de adam diyor ki sen para kazanmak için mi? Kardeş benim bir haftadaki kaybım elli bin T L. Kayıp da değil de elli bin T L oynuyor benim şeyim, param. Bu diyor ki elli bin T L'yi ben YouTube'da belki elli senede alamam. Benim bir haftadaki elli bin T L artı eksi oynama. Bu diyor ki YouTube'da para kazanmak için mi açtın? elli senede kazanırım ben elli bin T L'yi YouTube'da. Bu sanıyor ki YouTube'da çok para var herhalde. Yok abi, ne YouTube'da ne parası var? Arkadaşlar bu işe günlük, haftalık bakanlar bu işi yapmasın diye boşuna demiyorum ben. Çünkü adam diyor ki ha kırk beş bin T L zarar ettik. Zarar değil. Bu etin iki yüz T L'ye fırlaması iyi değil. Piyasayı öldürür. Piyasayı öldürür. Canlılık olmaz. Süreklilik olmaz. Şu hayvanı ben altmış bin T L'ye pazarlığını yapmışım. Adam hayvan almadı. Şu an ben buna yetmiş bin T L diyorum. Gelsin alsın hadi on bin T L. Gelsin.
on bin T L A koydum üstüne, yetmiş bin T L oldu. Gelsin alsın. Böyle bunların pahalı olması iyi değil. Bunlar otuz bine gitseydi kırk bine gitsin bunlar. Eti biz bunları alırken yüz yirmi beş yüz otuza kestirirsek iyi dedik. Öpüp başımıza koyacağız. Şimdi yüz doksan liraya düve kestirmek kötü bir şey. Çünkü süreklilik bitiyor artık. Süreklilik kalmıyor. Bekleyin abi, bekleyin. Yine bekleyin. Bekleyin. Şuna çünkü şu şuna yirmi beş bin T L verme. Şuna yetmiş bin T L verme. Şuna altmış bin T L verme. Şuna doksan bin T L verme. Canlı hayvan bir taktiğe gider, yetmiş bin T L mundar olur. Ben yine diyorum bu pahalılıkta hayvan alınmaz. Ben de koymam. Angus'u bekle. Dur bakalım bir Angus gelsin, bir ortalık açılsın. Bir bekleyelim. Ne olacak, ne bitecek. Çünkü piyasa boka sarmaya başladı. Günlük haftalık bakmayın şu mesleğe, Allah rızası için diyorum. Gaz vermiyorum, hadi alalım, girelim, kestirelim. on üç bine toplamışız, kestiriyoruz elli bin T L. Oh bizden iyisi yok. Yok abi. Bu mesleğin devamlılığı önemli. Hayvan pazarına mal gelir, alıcı olmaz. Çünkü neden? İthal gelir. İthali getirirler. Oyun dönüyor. İthali getirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Hesabını daha iki hafta önce mi attık? Angus yirmi bin, yirmi bir, yirmi iki bine geliyor. O dana Türkiye'de otuz bin. Şu son zamlardan sonra otuz beş bin oldu o dana. Angus'un fiyatı arttı mı? Artmadı, aynı. üç nokta yetmiş beş çarpı iki yüz yetmiş kilo çarpı dolar arttı mı? Artmadı. on dokuz T L dedik, on dokuz T L. Artmadı, hiçbir şey artmadı. Et fiyatı arttı diye bu danlar, alacağın yeni danlar beşer bin altışar bin T L koydu üstüne. Angus getirttirmek için elinden geleni yapıyorlar. Piyasa bu ağalar. Sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar yanılmasın. Günlük bakıyorlar, haftalık bakıyorlar bu mesleğe. Bakın on gün olmuş, kırk beş bin dedik ya. Adam on günlük baktı bu mesleğe. O adam yapmasın. Neden? Çünkü tepede girip bir angus gelir. Elindeki mal otuz bin aldığım mal cart diye bir yirmi beş bine düşer. Yaşadık yaşadık. Senelerce yaşadık biz bu senaryoyu. Mesleğin dışındaki adamlar belki bilmiyor. Bilmiyor. iki bin on yedi iki bin on sekiz arasını yaşadık biz. iki bin on yedide otuz altı T L'ye dana kestirdik. iki bin on sekizde yirmi altı T L'ye kestirdik. iki bin on yedi yılında bir milyon hayvan girmişti. bir milyon değil, yedi yüz elli sekiz yüz bin. iki bin on sekizinde iki milyon hayvan girdi. İthal hayvan. Eti bir düşürdüler. Herkesin elinde angus kaldı. Anguslar ben Kayseri'de yağlı kestirdim. Et balık kurumuna kestirdim. Elbistan'da o kadar çok dana vardı ki kesimciler kesmek istemiyordu angusu. Yerli dana arıyordu. Angus'un yağı fazla oluyor biraz.
Ağalar yaşadık. Yaşadık, sürekli yaşadık. Bu senaryolara maruz kalmamak için bu mesleğe günlük haftalık bakmayın. Sıkıntılı olur. otuz beşer bin T L'ye dana getirirsin. İthali basarlar, iyice sonuna kadar açarlar. Ben biliyorum şöyle şeyleri bile. Bakın gelin. Kapasite demiştik değil mi? yüz elli baş kapasite. İthal hayvan getirmek için. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında şunlar bile tandırlık diyoruz, ekmek yapılan. iki bin on sekiz yılında adamlar şunu bile karantina şey kapasite gösterip şuraya bile hayvan gösterdiler ya. Buraya bile hayvan geldi. yüz elli baş, on baş burayı saydılar. iki yüz altmış baş bir şey çevirdiler hemen demirlerle. elli baş, yüz baş. Gördük ağalar, gördük. Gördük. Tepeden girmeyi de gördük biz, biz, biz bu mesleğe. Dipten girmeyi de gördük en basit altı ay önce. Yaşamayan adam dışarıdan hoş gelir. Tablo güzel gelir. Onun için diyorum sabır. İki aylık buzağıya yirmi bin diyorlar. Yapma abi, ben niye yapayım? yirmi bin T L niye getireyim o buzağı? Buzağı para <laughs> kazandırmaz diye boşuna demiyoruz. Her türlü pis işi var buzağının. <coughs> Ağalar sizin iyiliğiniz için. Öyle boş boş videolar çekmiyorum ki kimse zarar etmesin diye. <coughs> Et iki yüz olmuş, üç yüz olmuş. Sabır. Sabır. Çünkü Angus'un fiyatı değişmiyor. üç nokta yetmiş beş olur, üç nokta doksan beş. yirmi bir milyar olur sana yirmi iki milyar. bin T L pahalıya alma mı var? Yoksa otuz beş kırk bin T L'ye aldığın dananın otuz bin T L'ye düşmüyor. Düşer ağalar çünkü düşüyor düşüyor. Her türlü düşürürler bunu. Karşındaki adam devlet. İthalatçı. İthalatçı adam bir milyon hayvan getiren ithalatçı. Senin üç beş tane hayvanını dinlemiyor. Sabır, sabır diyoruz ya, sabır. Türk lirasında beklemediğin sürece zarar etmen diye boşuna demiyorum. Adam Türk lirasında bekliyor. Bakıyor öyle. Ya Türk lirasında bekleme. Enflasyonlu ülkedeyiz. Bekleme Türk lirasında. Sabret. Tekrar görüşürüz ağalar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Biz buralardayız. Video atarım, canınızı sıkmayın.